Allah için inilerim, rahmet ile serinlerim. Allah için inilerim, rahmet ile serinlerim. Hakkın emrini dinlerim, kulluğum yalnız Allah'a. Hakkın emrini dinlerim, kulluğum yalnız Allah'a. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Altı şarta iman ettim, bedeni hakka tükettim. Altı şarta iman ettim, bedeni hakka tükettim. Eserlerini seyrettim, kulluğum yalnız Allah'a. Eserlerini seyrettim, kulluğum yalnız Allah'a. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. İnandım kula beladan, odur her şeyi yaratan. İnandım kula beladan, odur her şeyi yaratan. Vazgeçmem Hak Teâlâ'dan, kulluğum yalnız Allah'a. Vazgeçmem Hak Teâlâ'dan, kulluğum yalnız Allah'a. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Rabbimin çoktur rahmeti, onda buldum bereketi. Rabbimin çoktur rahmeti, onda buldum bereketi. Seven bulur selameti, kulluğum yalnız Allah'a. Seven bulur selameti, kulluğum yalnız Allah'a. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar.
Kün emriyle yaratandır, nuru ile donatandır. Kün emriyle yaratandır, nuru ile donatandır. Alemi aydınlatandır, kulluğum yalnız Allah'a. Alemi aydınlatandır, kulluğum yalnız Allah'a. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar.
İnandım kalu beladan,
Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar.
odur her şeyi yaratan.
Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar.
Vazgeçemem
Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar.
Hak Teala'dan,
Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar.
kulluğum
Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar.
yalnız Allah'a.
Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar.
Rabbimin çoktur rahmeti, onda buldum bereketi.
Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar.
Seven bulur selameti.
Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar.
Kulum yalnız Allah'a, ya Resulallah.
Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar.
Kün emriyle
Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar.
yaratandır, nuru ile
Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar.
donatandır.
Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar.
Alemi
Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar.
aydınlatandır. Medet ya
Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Kullara kul Değilim ben, Habib Allah aşk yüreğimi de yakar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Yüzümüz Kabe'ye bakar, gönlümüz Mevla'ya akar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar. Kullara kul değilim ben, aşk yüreğimi de yakar.